İddialı bir tanıtımla başlayan Baba dizisi, Show T V'nin sezondaki favori yapımlarından birisi olmaya aday olarak ekrana geldi. Haluk Bilginer gibi usta bir ismin yine bir başka usta isim Ayda Aksel ile partner olduğu, genç kuşağın başarılı oyuncularından Tolga Sarıtaş, Özge Yağız'ın da yer aldığı dizi, ortalama reytinglerle ilk bölümlerde umut vaat etti. Dizi bir süre kan kaybetse de yapılan değişiklikler ve heyecan uyandıran hikayesiyle yeniden toparladı. Sezon ortasında ekrana gelmeye başlayan dizi, on beşinci bölümüyle sezon finali yaptı ve ikinci sezonda da devam edecek. İzleyicisi diziyi çok seviyor ve oyunculukları da çok başarılı buluyor. Ekipte ayrıca Hakan Kurtaş, Deniz Hamzaoğlu, Taner Rumeli de yer almakta. Show T V'nin bu iddialı dizisi, elini yükselterek sezona veda etti ve bir sonraki sezonda da daha güçlü bir şekilde dönmeye hazırlanıyor. Sezon arasında ise hikayenin yenilenmeye başlandığını gösteren bazı gelişmeler yaşanmakta. Diziden bir oyuncunun ayrılığı, hikayelerin değişeceği, yeni isimlerin gelip bazı isimlerin gidebileceğinin de bir göstergesi oldu. Baba dizisinden ayrılan isim Dilara Aksüyek. Senaryo ile ilgili önemli değişiklik haberleri sonrası dizide Elif karakterine hayat veren Aksüyek'in ayrılışı da dikkat çekti. Aksüyek, yine Show T V'nin çok konuşulan Arıza dizisinde de Tolga Sarıtaş ile birlikte rol almıştı. Baba dizisinde de Sarıtaş'ın hayat verdiği Kadir'in partneri Elif'i oynuyordu. Diziye sonradan dahil olmuştu. Baba dizisinden gelen bu son haber, dizide bazı köklü değişiklikler yaşanacağının da bir işareti. Hikayedeki yenilikler, kimlerin diziye katılacağı konusu da merak edilmekte.